Ne oldu?
Sonunda aradılar.
Kim?
Haciz bürosu. İşten apar topar geldim.
Ne?
Bir süredir kredi kartımı kapatamıyorum abla. Yoldalar.
Oğlum, sen üniversitedeyken biz senin kartını kapatıp kesmedik mi? Ne halt yedin yine?
Hiç. Biraz iş kıyafetine ihtiyacım vardı.
Biraz mı? Sana her hafta restorandan yemek yolluyorum. Ve son bir senedir bu eve her gelişimde biraz daha fazla abartıya şahit oluyorum. Habire gömlek, takım, palto, sonra saatler ve diğer havalı bir dolu şey. Ha bu arada nerelerde nasıl yiyip içtiğini de bilmiyor değilim. Ben de bu çocuk sağlam maaş alıyor diye sevinip duruyordum.
Abla, eşek gibi çalışıyorum. Biraz da...
Biraz da yaşayayım diyorsun değil mi? Yahu yaşa da edebinle hesabını bil. Hala geleceğe dair tek bir birikimin yok. Sadece borç.
Ne yapacağız?
Eh. Emekli annenle babandan isteyecek halin yok. Ne kadar borç? Oha! Ya bu parayla benim teras projem bile gerçekleşir.
Ya seneye yapsanız olmaz mı?
Çok kolay sanıyorsun değil mi sen bu işleri? Bak, sen dinlemeyi pek sevmezsin ama restoranımı nasıl açtığımı sana bir kere daha anlatayım. Okulda çalıştığım restorandan aldığım her maaştan az da olsa biriktirdim. Sonra kendi taşındığım ilk eve üretim yapabileceğim bir mutfak inşa ettim. Etraftaki kafe ve restoranlara çalıştım. Bir gün geldi, birikimlerimin üzerine kredi alarak kendi restoranımı açtım. Ve her yıl kazandığım parayla hem kredimi ödedim hem de yapabildiğim kadar işlerimi büyüttüm. Tamam. Bu yaz restoranda işleri büyütmüyoruz. Ama bak bu son.
Son söz.
Bak. Şu okula gidemeyen anneannen bile her zaman söyledi ama sen hiç anlamadın. Bir lira, bir lira daha.
İki lira.